Bakın kein, nicht fazlasıyla önemli. Özellikle şu nicht arkadaş. Nicht nasıl diyeyim ben size? Nicht biraz böyle öğrencinin kafasını karıştırabilen, çok böyle yeri oynak bir yer. Yazılı sınavlarda da boşluklardayken adam diyor ki işte aşağıdaki soruları kein ve nicht, noch bilmem neyle kalıplarla doldurun diyor. Şey diyorsun, lan acaba kein mi nicht mi gelecek? Aslında nicht ne biliyor musun sizin? Yani yazılı sınavlar için demiyorum ama gündelik hayatta konuşmadayken en büyük yardımcınız olacak. Bakın en büyük. Hani lan acaba buraya hangi artikel gelecek? Burada işte prepozisyon var mı? Burada şu var mı? Akuzatif mi olacak? Datif mi olacak değil. Bakın aslında Almanca'nın temel mantığını anlarsanız Nicht'in bir özelliği var sadece. O özellikle o mantığı birleştirdiğinizde gündelik hayatta diyorum bakın size. Bu iş hayatınızda olabilir, hiç fark etmez. Tahmin edemeyeceğiniz kadar kurtarıcıdır. Ama önce şu kein isminden başlayalım. Şimdi kein bir artikel. Biz ne demiştik artikelleri sayarken? Belirli artikeller, belirsiz artikeller, olumsuz artikeller, işte posesif artikeller, sıfatlar diye gittik. Şimdi içerisindeyken ein'i barındırıyor. Bak dikkat, ein var. İşin içinde ein varsa kein var diyorduk. Bu yüzden kein bir artikel olduğu için bizim muhatap olacağımız şey isimdir. Bu yüzden kein bir cümle içerisinde isimli gruplar olumsuz yapar. Şimdi diyeceksiniz ki çok saçma. Evet doğru, çok saçma. Hiçbir şekilde ayakları yere basan bir şey değil. Çünkü Türkçe'de maalesef böyle bir şeye ihtiyacımız yok gibi duruyor. Ama aslında Türkçe'de de var. Türkçe'de cümleler isim cümlesi ve fiil cümlesi olmak üzere ikiye ayrılıyor. İsim cümleleri fiili sonu, yani fiil olarak kullandığımız isimdir. İş, oluş, hareket bildirmiyor. Örneğin en sevdiğim kitap bu kitaptır dediğim dakika isim cümlesidir. Ama bu kitap değildir demek istediğim zaman o da isim cümlesidir. İşte kein'ın buradaki pozisyonu değildir. Nicht'in pozisyonu ise fiil grubudur. Ben seni seviyorum, ben seni sevmiyorum. Yani olayımız me, mi, ma gibi olumsuzluk ekidir. Fiilin içindedir. Hatırlayın, <clears throat> geçen zamanlardayken, eski zamanlardayken size şey anlatmıştım. Modal verb'lerin mantığını anlatırken demiştim ki, fiil grubu içerisinde herhangi bir kelime, herhangi bir harf değişikliği olur ise isim cümlelerinde, isimlerde yaptığımız o harf değişikliklerini artikellerle sağlıyorduk. Ama fiillerdeyken de o harf değişikliğini nasıl sağlıyorduk? Yardımcı fiillerle. Modal verb'ı anlatırken böyle kullandık. Şimdi yemek yiyorum dediğim dakika amenna. Ich esse. Yemek yemiyorum. <clears throat> E ne oldu? Ekleme yaptım. Mema eklendi. Mema eklenirse ne devreye girecek? Yardımcı fiil. İşte nicht devreye giriyor. Bakın teknik olarak mantığı budur. Nicht aslında yardımcı fiil mantığıyla düşünebilirsiniz. Ama fiilin içerisindeki o olumsuzluk eklemesidir. Mema.
Şimdi bu bilgi elimizde kalsın. Diğer noktada ise tahmin edemeyeceğiniz çok güzel bir şey var. Ama aslında çok yaptığımız bir şey var. Nicht pozisyonu esnektir. Cümlenin farklı farklı yerlerine gider gelir. Şimdi burada yazılı sınavlarda çok işinize yarayacak. Aslında siz bunu Türkçe'de yapıyorsunuz. Örneğin ben yarın okula gidiyorum. Şimdi burada cümleyi yaptığımız dakika, ben yarın okula gidiyorum cümlesini yaptığım dakika vurgulamak istediğim şey ben yarın okula kısmı. Çünkü karşı tarafa yüklemin önünde verdiğim olay bu. Ben bu arkadaşı gitmiyorum'a çevirdiğim dakika ben yarın okula gitmiyorum. Ben okula yarın gitmiyorum. Okula yarın ben gitmiyorum. Bu şekilde türetebiliyorsun Türkçe'de. Yani vurgulamak istediğimi fiile getiriyorum. İşte nicht'in de devreye girdiği olay bu. Biz Türkçe'de fiili olumsuzluk ekini fiilin içerisinde barındırıp kullandığımız için vurgulamak istediğimiz olumsuzluğu, bakın vurgulamak istediğimiz olumsuzluğu yüklemin önüne getiriyoruz. Yüklem de olumsuz olduğu için aslında cümlede olumsuzlaştırmak istediğimiz öğeyi yüklemin önüne getiriyoruz. Almanca'da da yüklem ile nicht bağımsız olduğu için işte nicht burada devreye giriyor. Kimi olumsuzlaştırmak istiyor ise onun önüne getiriyorum. İşte kein da burada devreye giriyor. Kein da diyor ki tamam gir ama her ismin önüne giremez. Niye? Çünkü ben bir artikelim diyor. Artikel durumundayken sen çık devreden. Artikelsizlerde de çık. Onun dışındakileri bütün isimlerde sen gir devreye. Biraz gramer açısından teknik bir bilgi biliyorum ama cümle içerisinde göreceksiniz. İlerleyen zamanlarda B1'i biraz geçtikten sonra B2 grubundayken nicht bazen kein'ın yerini de alabilecek. Tek tek girelim. Kein bir artikel demiştik. Der grubu için kein, die grubu için keine, das grubu için kein, çoğul die için tekrardan keine. O zaman der ve das kein, die grupları e takısı alıyor. Bunda hemfikiriz. Kein gruplarında. Ein artikeli ve sayılamayan isimler için kullanılır. Şimdi ein bir demekti. Bir araba, bir ev, bir nasıl kitap. Gördüğünüz gibi sayılabilecek durumlar. Bir de sayılamayan alıyor. Şimdi ein'ın başına k getirdiğimizde kein oluyor. Amenna. Burada yamanneyiz. Bir de sayılamayan grubu alacak. İşte sayılamayan grubunda artikel mantığından hatırlayın. Nedir bu sayılamayanlar? İngilizce'de var ya countable names, uncountable names. Şimdi bu olay şu. <laughs> Sayılamayan dediğimiz kısım şu aşamada bizi ilgilendirmiyor. Bu şey için, konu için. Sayılamayanların önüne artikel gelmez. Neden? Çünkü sayabildiğim şeyin, şimdi artikelin mantığı neydi? Atıyorum ki der, die, ein, kein üzerinden gidelim. Der Mann dediğim dakika adam. Belirli bir adam. Bakın bir adam. Ein dediğim zaman neydi? Herhangi bir adam. Şimdi bu ikisinde bir duralım. Ortada bir tür olması lazım ve o tür içerisinden seçimler olması lazım. Eğer ki ben o tür içerisinden bir tanesini seçip spesifik hale getiriyorsam ne demiştik? Tümden gelim. O belirli bir adam. Ein neydi? Fark etmez. Herhangi bir adam. Demek ki bir grubun içerisinde olması lazım. Bir türün içerisinde olması lazım. Kein Mann hiçbiri durumudur. İşte bu arkadaş bir türün içerisinde. Eğer ki ben ismin önüne artikel getirmiyor isem o arkadaş neye döner biliyor musun? Herhangi bir tane olacak. Yani varlığını sorgulayamam. Onu sayabilmek için de bazı tanımlamalar getirir. Örneğin çay aslında sayılamaz. Süt aslında sayılamaz. Ama ben bunu sayabilmek için ne yapıyorum? Bir bardak çay, bir fincan süt. Atıyorum ki para sayılamaz. Şaka değil. Hani parayı say da bana ver diyoruz. Türkçe'de amenna ama bu para sayılamaz. Para aslında bir soyut kavramdır. İnsanoğlunun takas usulünü yok etmek için miktarlaştırdığı, gündelik hayatı basitleştirmek için kullandığı bir şey. Bakın kafamıza göre sıfırları kaldırabiliyoruz. İngiltere'de başka para birimi, Türkiye'de başka para birimi, Irak'ta başka para birimi kullanabiliyor. Ama atıyorum ki sabit olan bir şey değişmiyor. Masa masadır. Belirli bir masa, belirsiz bir masa, herhangi bir masa, hiçbir masa. Ama değiştirilebiliyor bu durum. Bu yüzden para banknot veya coin olaraktan, bozuk para olaraktan sayılıyor. Bakın bozuk para olaraktan sayılıyor. Veya banknot olarak sayılıyor. 10 banknot, 10 200'lük banknot, 10 5'lik metal para. Bu şekilde aslında gündelik hayatta yerine koyuluyor. Yani bankacılık muhasebe kanundayken bu şekilde paralar şey yapılıyor, kodlandırılıyor. Başka sayılamayan. Duygular, düşünceler sayılamaz. Müzik sayılamaz. Hisler sayılamaz. Şimdi bu durumdayken sıkıntı nereden başlıyor? Almanca'da açlık, susuzluk bir duygudur ve bunu haben ile kullanıyoruz. Ich habe Hunger diyoruz. İsim olarak kullanıyor. O zaman açlık gibi, tokluk gibi, susamışlık gibi bir duygu da his olduğu için onlar da sayılamıyor. Onlara dikkat. Onlar sayılamıyorsa kein grubu devreye giriyor. Ama onlar da bir isim olduğu için bir artikel grubunun çekimine gireceği için ya kein ya da keine'dir.
Belirsiz artikelleri isimlerin olumsuzları. Yani ein grup. Ich habe ein Auto. Benim bir arabam var. Ben bir arabaya sahibim. Şimdi burada Türkçe düşün. Şimdi normal şartlarda zaten kein'ın Türkçe'de kullanımı bakın değildir mantığı. Türkçe düşün. Ben bir arabaya sahibim. Ben bir arabaya sahip değilim. Ben bir arabaya sahip değilim diyoruz. Değilim neydi? Kein'di. O zaman kein var ise sahip olduğum şeyi olumsuzlaştırırım. Yani otoyu. Auto gitti. O zaman kein Auto. Başına K getiriyoruz. Ben bir arabaya sahip değilim. Sie hat eine Katze. O bir kediye sahip. O bir kediye sahip değil. O zaman kein. Başına K getiriyoruz. Keine. Er kauft ein Buch. O bir kitap satın alıyor. Er kauft kein Buch. O bir kitap satın almıyor. Şimdi burada dur. Satın almıyor dediğim dakika MA devreye giriyor. Ne girecekti devreye? Nicht girecekti. Okey? Ama burada nicht yapabilmem için ki bahsettiğim o B2 gruplarından nicht'in devreye gireceği zamanlardır. Bir de şöyle bir buradaki tanım şöyle bir şey devreye giriyor. Cümle içerisinde yapıca olumlu, anlamca olumsuzluk da olabiliyor. Anlamca olumlu da yapıca da anlamca da olumsuz kalıplar oluyor. Şimdi burada bir kitap alıyorum dediğimde kein Buch dediğim dakika hiç kitap satın alıyor oluyor. O hiç kitap satın alıyor. Şimdi hiç nedir? Hiç kitap almıyor gibi düşün. O kitap satın almıyor dediğimde kaç tane kitap almış oldu? Sıfır. O hiç kitap alıyor dediğimde kaç tane kitap almış oldu? Sıfır. Bu yüzden de ein ve kein grubu burada devreye giriyor teknik olarak. O bir kitap satın alıyor. O hiç kitap satın alıyor. Hiç kitapla kitap almayan kişinin aldığı kitap sayısı nedir? Sıfır. O zaman yaptığı şey aslında anlam, olumsuzlama. Bu yüzden de başına kein getiriyor. Ama bunu nicht ile yapmak istersem er kauft nicht, er kauft nicht, o almıyor, o satın almıyor. Direkt cümleyi olumsuzlaştırdım. Er kauft ein Buch nicht dediğimde cümle komple olumsuzlaşmış oluyor. Er kauft ein Buch nicht dediğim dakika bu çok ilerleyen zamanlarda göreceğiz ama burada tekrar ediyorum. Almanca'nın her zaman bahsettiğim bütün olarak değil, tek tek kelime kelime çevirisi önemli. O bir kitap satın alıyor, o hiç kitap satın alıyor. İşte ne demiştim? Mantık dili. Hiç kitapla, hiç kitap satın alanla kitap satın almayanın aldığı kitap sayısı aynı olduğu için kein grubuyla olumsuzlaştırıyor. Ama aldığı olaya bak Türkçe'ye çevirdiğimizde ne diyoruz? O hiçbir kitap satın almıyor oluyor.
Bu yüzden diyorum Türkçe çeviri sizi hataya teşvik eder. Sayılamayan isimler. Ich trinke Kaffee. Ben kahve içiyorum. Şimdi Kaffee içecekler sayılamayan gruptur. Tek başına kullanıldığında. Ama sayılabilecek duruma getirmek için ne dersiniz? Bir fincan kahve <clears throat> şeklinde. Fincan somut olduğu için sıvıyı somutla ölçeklendirerekten sayılabilir gruba getiriyoruz. <clears throat> Çoğullaştırmak istediğinde 2 fincan kahve, 3 fincan kahve, 4 fincan kahve şeklinde oluyor. Ich trinke Kaffee. Ben kahve içiyorum. Ich trinke keinen Kaffee. Ben hiç kahve içiyorum. Der Kaffee olduğu için, içecekler der grubu olduğu için, içtiğim şeyi de belirttiğim için akuzatiftir. Der Kaffee, den Kaffee, einen Kaffee, keinen Kaffee. Ben hiç kahve içiyorum. Hiç kahve ile hiç kahve içmeyen kişi aynı olduğu için olumsuzluyor. O zaman ismin önünde artikel yok ise ein grubuyla, kein grubuyla olumsuzlaştırıyoruz. İsim olarak hangi aile grubunda? Der grubunda. Der de akuzatifte den'e dönüştüğü için keinen Kaffee. Wir haben Zeit. Dikkat, ismin önünde herhangi bir şey yok. Bizim zamanımız var. Biz zamana sahibiz. Bu sefer ne oluyor? Biz hiç zamana sahibiz. Wir haben keine Zeit. Neden? Die Zeit olduğu için hiç zaman dediğimde artikel görevi üstlenmesi lazım. Keine Zeit. Hiç zaman. Er hat Hunger. O aç. Aslında o açlık hissine sahip. Er hat keinen Hunger. Der Hunger. Der de akuzatifte den'e dönüştüğü için keinen Hunger. Neden? Sahip olduğu şeyi belirtiyor. Zaten haben varsa, bakın haben fiili varsa akuzatif vardır. Çünkü sahip olunan bir şey olması lazım. Sahip olduğun şeyi belirtmen lazım. Çünkü haben'ı kullanıyorsun. Haben akuzatifi ister. Bu yüzden de der Hunger, den Hunger'dan keinen Hunger. Sie macht Musik. O müzik yapıyor. Sie macht keine Musik. O müzik yapmıyor. Aslında o hiç müzik yapıyor. Hiç müzik, die Musik olduğu için die grubu keine Musik olur. Bu yüzden diyorum Türkçe çeviriden kaçın. Birebir çeviriye git. O zaman iki şey öğrendik. Eğer ki ismin önünde ein, eine var ise bu cümleler olumsuz yapılırken başına k getirilir. Kein grubuyla olumsuzlaştırılır. İki, eğer ki ismin önünde herhangi bir artikel yok ise o zaman bu arkadaş da kein ve keine grubuyla olumsuzlaştırılır. Bu genelde nasıl olur? Ich trinke nokta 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 Kaffee ve cümlenin şeyinde şey der hani nicht veya kein ile olumsuzlaştırın. Seçim sanadır. Tabii ki bunun nominatif, akuzatif, datif olacağını bilmen lazım.
Bu yüzden de adam boşluk bıraktığında şeye bakarım. Kaffee. Kaffee'nin önünde bir isim var mı? Artikel var mı? Yok. O zaman kein grubuyla olumsuzlaştırılacak. Eğer ki önünde ein, eine var ise kein grubuyla olumsuzlaştırılacak. Yazılı sınavlarda faydası bu. Buradan yararlanacaksınız. Ama işin mantığı da bu şekilde anlayacaksınız. Tekrar diyorum, o müzik yapmıyor olarak değil, o hiç müzik yapıyor diyeceksiniz. Çünkü Almanca bir mantık dili. Ich habe Geld. Ich habe nokta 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 Geld diyecek. Bu cümleyi olumsuzlaştırın diyecek. Kein veya nicht ile. Kein Geld. O hiç paraya sahip. Dikkat, akuzatif olduğunu tekrar tekrar belirtiyorum. Haben her zaman akuzatif ister. Ich habe kein Geld. Hiç paraya sahip. Hiç paraya sahip ve parası olmayan kişi aynı kişi. İsmin önünde bir artikel yok. Sie hat Lust. İsteği yok. O isteği var. Onun isteği var. O isteğe sahip. Sie hat keine Lust. Onun hiç isteği var. Ve die Lust grubu olduğu için keine Lust. Es gibt Milch im Kühlschrank. Buzdolabında süt var. Es gibt keine Milch im Kühlschrank. Die Milch. Dikkat, sıvı. Sıvılar ne demiştim? Ölçeklendirilecek maddelerle sayılabilir hale getirebilir. Bir paket süt. Bakın 1 litre demiyorum. Bir paket süt. Die Milch, die grubu da ne olur? Keine Milch olarak yapılır. O zaman ismin önünde artikel yok ise veya ismin önünde ein ve eine var ise kein grubu olumsuz yapar. Onun dışındakilerin hepsini nicht yapar. Örneğin sıfatları olumsuz yaparken nicht kullanırız. Das Wetter ist schön. Hava güzel. Das Wetter ist nicht schön. Güzel değil. Er ist nicht müde. Er ist müde. O yorgun. Er ist nicht müde. O yorgun değil. Diese Aufgabe ist einfach. Bu görev kolay. Diese Aufgabe ist nicht einfach. Bu görev kolay değil. Zaten isim olmuş olsaydı büyük harf yazılacak. O zaman kein, keine grubu. Ama isim değil, otomatik olarak boşluk nasıl doldurulacak? Nokta nokta nicht ile doldurulacak. Bir de dikkat, burada ne var? Bakın diese Aufgabe. Biraz önce welch kalıbını görmüştük. Burada da dies kalıbını görüyoruz. Aufgabe görev. Dies bu. Bu görev. Şimdi görev isim. Önünde de artikel olması lazım. İsimler artikelsiz olmaz. Artikel var mı? Yok. İşaret sıfatı var. İşaret sıfatı tek başına kaldığı zaman ne görev üstleniyordu? Artikel görev üstleniyordu. Die Aufgabe olduğu için diese Aufgabe. Die Aufgabe, eine Aufgabe, keine Aufgabe, diese Aufgabe. Bakın, bu artikellere dikkat. Atıyorum ki orada Aufgabe değil de Hund olmuş olsaydı. Dieser Hund olacaktı. ER takısı gelecekti. Dieser Hund. Bu köpek. Burada Kind olmuş olsaydı, çocuk olmuş olsaydı dieses Kind. Yine S takısı gelecekti. Dieses Kind. Bu çocuk. Bu sıfatlara dikkat.
Fiilleri olumsuz yaparken nicht kullanılır. Nicht fiilden sonra gelir. Ich arbeite nicht, er schläft nicht, wir gehen nicht ins Kino. Şimdi burada diyelim ki şurada adam bunu yapmadı. Boşluk nokta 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 koydu ve cümlenin sonunda başında diyor ki bize soruda. O şuradaki cümleleri olumsuz yaparken nicht veya kein kullanır. Şimdi nokta nokta dedi, sen diyorsun ki lan burada in Kino var. İsim var. Tekrar ediyorum. İsmin önünde herhangi bir artikel olmadığı zaman veya sadece ama sadece aynı olduğu zaman kullanılıyor. Onun dışındakilerde hepsinde ne kullanılır? Nicht kullanılır. Yazılı tablo aklınızda bulunsun. Wir gehen nicht ins Kino. Biz sinemaya gitmiyoruz. Dikkat, gitmiyor, uyumuyor, çalışmıyor. Modal verb'lerde kullanıldığı zaman örneğin ich kann nicht schwimmen. Yani aslında çift fiiller varsa, başka bir öğe yoksa öğeler arasındaki fiiller arasına girer. Ich kann nicht schwimmen. Sie will nicht kommen. Eğer ki iki tane fiilimiz var ise, başka bir öğemiz yoksa cümlede ikisinin tam arasına girer. Zaten hiçbir şey yapmaya gerek yok. Zaten isim gruplarında kein gelmeyecekse otomatik nicht gelir. Ich kann nicht schwimmen. Ben yüzemem. Sie will nicht kommen. O gelmek istemiyor. Aslında burada virgülmüş gibi düşünün. Ich kann nicht. Sie will nicht. O istemiyor. Ben yapamam. Arkasından detaylı fiil devreye giriyor. Schwimmen, yüzmeyi yapamam. Kommen, gelmeyi istemem anlamında. Öyle düşünün. Yani bu schwimmen de kommen'ı olumsuzlaştırmıyor. Kann ve will'i olumsuzlaştırıyor. Çünkü bunlar tek başına bir cümle olarak da kullanılıyor. Sie will nicht istemiyor. Ich kann nicht yapmam. İşte yapamam yani. Yüzebilir misin? Yapamam. Ich kann nicht. Belirli bir kelimeyi veya kelime grubunu olumsuzluk yaparken ki bunu ikili bağlaçlarda da göreceğiz. Nicht sondern kalıbı. Bak bu belki de tehlikeli bir durum. Neden? Kendisinden önce isim de olabiliyor. Ich trinke nokta nokta Kaffee dediği dakika ne olacak otomatik olarak bu? Keinen Kaffee olacaktı. Çünkü ismin önünde herhangi bir artikel yok. Ama virgülle ayrılmış ise bağlaç durumu devreye girer. O zaman sondern'den nicht kalıbı devreye girdiği dakika bu bir kalıp. Aslında bu olay ich trinke nicht'tir. Bak ich trinke nicht'tir aslında. Ben kahve değil, aksine çay içiyorum. Ben kahve değil, aksine çay içiyorum kalıbıdır. Değil, aksine kalıbı. Bu yüzden Kaffee'nin önüne geldiği zaman burada keinen Kaffee sondern Tee diyemiyoruz. Bu bir kalıp. Kalıp olduğu için direkt yerine koyuyoruz. Er arbeitet nicht hier, sondern in Berlin. O burada değil, aksine Berlin'de çalışıyor. Bak bir de şurada in Berlin diyor ya. Şimdi Biraz İngilizce bilenler için tehlikeli bir durum. Biraz da Türkçe bilenler için aslında bazen yapı olarak görmüyorsunuz. Berlin'de çalışıyor. Bak, Berlin'de çalışıyor dediğim için bazen öğrenciler yazarken de başka bir şey yaparken de buraya in katmayı unutuyor. Ya da prepozisyonları katmayı unutuyor. Sebep Berlin deyince direkt şey gibi düşünüyor. İngilizce'de vardır diyelim. Ama İngilizce'de de aslında keza yok ama Almanca'da genelde isimler olaraktan birebir yazmalarda. Berlin'de bir bütün olduğu için prepozisyonları kullanmayı unutmamak lazım. Özellikle iki bağlaçlar kısmında çok göreceğiz. Sie kommt nicht morgen, sondern übermorgen. O yarın değil, aksine öbür gün geliyor. Okay? O yarın değil, aksine diğer gün geliyor. Bu bir kalıp. Yani isimden önce hiçbir şey yok. Hocam burada niye keinen değil? Bu bir kalıp. Tekrar ediyorum, düşmeyin bu duruma. Eğer ki ismin önünde herhangi bir artikel yok ise veya sadece ein, aynı grubu var ise kein geliyordu. Onun dışında ismin önünde ne varsa umursamadan direkt nicht yazın. Das ist nicht mein Auto. Bak isim var. İsmin önünde bir artikel var. Ama ein olması lazım. Mein değil. Onun dışındaki hiçbir artikeli kabul etmem. Bu yüzden direkt nicht yapıyorum. Nicht mein Auto. Benim arabam değil. Sie ist meine Schwester. O benim kız kardeşim. Sie ist nicht meine Schwester. İsmin önünde mein var. Er hat nicht das Buch gelesen. Er hat das Buch gelesen. O kitabı okudu. Nicht das Buch. İsimler var. Sıkıntı yok. Artikeller var. Sıkıntı yok. Çünkü artikeller olduğu zaman sadece ein ve ein olması lazım. Onun dışındaki artikelleri kabul etmiyorum. Hepsi nicht olarak kabul ediliyor. Cümlenin tamamını olumsuz yaparken cümleyi kurdunuz. Cümle bitti. Cümle bittikten sonra da nicht'i kullanıyoruz. Ich mag das. Bunu seviyorum. Ich mag das nicht. Bunu sevmiyorum. Cümle komple olumsuzlaştı. Versteht, er versteht das nicht. O bunu anlamıyor. Er versteht das. O bunu anlıyor. Das nicht bunu anlamıyor. Sie kommt heute. O bugün geliyor. Sie kommt heute nicht. O bugün gelmiyor. Şimdi bak bu bilgi bize nerede yarayacak? Biraz önce de gördüğümüz, ilerleyen zamanlarda göreceğimiz uzun soru, uzun cümlelere uzun cevaplar vermemiz gerektiği kısımlarda gündelik hayatta işimize yarayacak. Nasıl? Biri bize bir şey sor. Diyelim ki şu kein grubuna gelelim. Kein grubundayken adam bana bir şey sordu. Ben de ich trinke keinen Kaffee diyeceğim. Ama o anda aklıma takıldı da arkadaş. Kein mi olacak, keinen mi olacak, acaba bir şey mi olacak gibi gündelik hayatta konuşurken zorlanabilirsin. Artikeli düşünmen lazım, işte ismin halini düşünmen lazım. O zaman olay şu. Almanca'daki temel cümle yapısı ne? Özne ve yüklem. Bu bir cümle değil mi? Evet. O zaman cümleyi olumsuz yaparken neyi kullanıyorduk? Nicht'i kullanıyorduk. Ich trinke nicht.
Böylece gündelik hayatta keinen Kaffee, keinem Kaffee, keines Kaffees öyle bir şeye girmeme gerek yok. Cümlenin temel yapısı basit bir cümle özne ve yüklemden oluştuğu için sonuna nicht getir. Ich trinke nicht. İçmiyorum. Bu bizim kurtarıcımız olacak gündelik hayatta. Aklınızda da bulunsun. Ya bunu sadece iş hayatınızda her yerde kullanabilirsiniz. Yazılı sınavlarda uzun cümlelerde de kural zaten belli. Bir de emir cümleleri. Gel, gelme, git, gitme. Zaten olay ne? Emir cümleleri fiil üzerinden kurulduğu için ve fiil grubu da nicht ile olumsuzlaştırıldığı için o zaman emir cümlelerinde olumsuz emirlerde nicht ile verilir. Geh, git, geh nicht, gitme. Mach das, bunu yap. Mach das nicht, bunu yapma. Sprech so laut, yüksek sesle konuş. Sprech nicht so laut, yüksek sesle konuşma. Dikkat fiillere. Sprecht nicht so laut. Yüksek sesle konuşma. Zaten konuşma, yapma, gitme. Mema olumsuzluk. Nicht ile zaman ve yer zarfları olumsuz yapma. Ich komme nicht heute, sondern morgen. Er wohnt nicht in Deutschland. Wir fahren nicht oft nach Berlin. Zaten oft isim değil, direkt nicht. İsmin önünde <clears throat> ya hiçbir şey olmayacak ya da sadece ein, aynı olduğu zaman kein'i kullanırım. Onun önünde herhangi bir şey olduğu zaman direkt nicht. Zaten nicht sondern kalıbı var, virgüllü varsa nicht sondern'dir. Ich komme nicht heute, sondern morgen. Bugün değil, yarın geliyorum. Okay? Dediğim gibi ismin önünde artikel yok ise kein, İsmin önünde ein, aynı varsa kein, onun dışında her şeyde korkusuzca nicht yapın. Ama en çok kullanacağımız özellik gündelik hayatta şu arkadaş. Bir cümle, cümlenin sonuna nicht yapıştır. Almanca'da basit bir cümle öznel yüklemden oluştuğu için uzun uzun cümleler kurup akuzatif miydi, datif miydi, prepozisyon var mıydı, yok muydu demeye gerek yok. Özne, yüklem, gönder gitsin. Yardımcı fiil varsa, atıyorum ki modal verb varsa özne, modal verb sonuna yapıştır, nicht'i git.